Öncelikle selamünaleyküm. Bu beste Süleyman Avcıgün adına yazılmış güzel bir beste. Bu beste bizi tüm sevenlere gelsin. Bir de Adana'daki soyadı Güldan ve Avcıgün olanlara gelsin. Süle Baba önce sana da gelsin. Yine oturuyorum sahil kenarında, elimde kalemim yazıyorum Süle Baba. Bu bestem son olsun, o içinde olsun, o kahpe olmaz ya, yar derdimiz olsun. Hep dertle uğraştık, tek başımıza savaştık. Kafamız güzelken biz beste yazardık. Her satırında doğruyu anlattık. Kaşarlık yapmadık, hiç adam satmadık. Seni çok sevdik ama anlatamadık. Şimdi bestem son olsun, son olsun be yerim. Gözlerin dolsun, yolun açık olsun. Elveda sevgilim, elveda her şeyim. Bir tanemdim benim, seni çok özlerim. Otururken bile seni ben düşlerim. Dokunamadım ki, özlüyorum yerim. Elimde bir amlan, elveda her şeyim. Diyorum lan sana, seviyor musun ya? Sevmiyorum dedin ya, öldüm ben o anda. Tam kafam güzeldi, oturdum buraya. Dostlarım teselli, elveda elveda. Sinan Paşa'ya armağan olsun.